Kedinizin dilini tam anlamıyla çözdüğünüze emin misiniz? Tüm alışkanlıklarını ve isteklerini bildiğinizi mi sanıyorsunuz? Büyük ihtimalle milyonlarca diğer kedi sahibi gibi siz de her gün aynı hataları yapıyorsunuz ve bunun farkında bile değilsiniz. Bugün kedi bakımında yapılan en yaygın beş hatayı ele alacağız. İnanın bunlardan bazıları tüylü dostunuza bakış açınızı tamamen değiştirecek. Bu sadece basit bir tavsiyeler listesi değil. Bu, patili dostunuzun zihninde gerçekte neler olup bittiğini anlamanın anahtarı. Kediler binlerce yıldır bizimle yaşıyor. Ama biz çoğu zaman basit bir gerçeği göz ardı ediyoruz. Sevimli görünümlerinin, mırlamalarının ve uykulu hallerinin ardında binlerce yıllık içgüdülere sahip gerçek bir avcı yatıyor. Onları evlerimize aldık ama doğalarını silmedik. Tüm sorunların kökeni de tam olarak bu yanlış anlamada yatıyor. Kedileri küçük, tüylü birer insan gibi görüyoruz ve en büyük hatamız da tam olarak bu. İşte size birinci hata. Ve bu hata muhtemelen şu an mutfağınızda sizi bekliyor. O kedi mama kabı. Hani şu her zaman ağzına kadar dolu olan kuru mama kabı. Bunun kedimize duyduğumuz sevginin ve ilginin en güzel göstergesi olduğunu düşünüyoruz. Canım kediciğim aç kalmasın, yemeğe her an ulaşabilsin deriz değil mi? Ama maalesef yanılıyoruz. Kedinin doğal yapısını göz ardı ederek çok temel bir hata yapıyoruz. O sevimli ev arkadaşınızın, tüylü dostunuzun vahşi atalarını bir düşünün. Onlar çayırda sürekli otlayan hayvanlar değillerdi. Onların hayatı bir döngüden ibaretti. Avlanmak, avı yakalamak, yemek yemek, uyumak ve kişisel bakımlarını yapmak. Kediler, otoburlar gibi sürekli ağızlarında bir şeyler çiğneyen hayvanlar değildir. Onlar günde birkaç kez küçük porsiyonlar halinde beslenen avcılardır. Sürekli dolu bir mama kabı, kedinin bu doğal beslenme mekanizmasını tamamen bozar. Birincisi, bu durum doğrudan obeziteye davetiye çıkarır. Kedi artık aç olduğu için değil, can sıkıntısından yemek yemeye başlar. Sadece gelir, birkaç mama tanesini çiğner, uzaklaşır, yarım saat sonra tekrar gelir. Kaloriler birikmeye devam ederken kedinin ev içindeki aktivitesi ise minimum düzeydedir. Fazla kilo sadece sevimli tombulluk demek değildir. Bu durum kedinizin eklemleri, kalbi üzerinde muazzam bir yük oluşturur ve şeker hastalığı veya idrar yolu rahatsızlıkları gibi ciddi hastalıkların gelişme riskini önemli ölçüde artırır. İkincisi, mama kedinin gözünde değerini yitirir. Artık bir ödül arzu edilen özel bir şey olmaktan çıkar. Adeta bir fon, sıradan bir durum haline gelir. Bu da kedinin iştah motivasyonunu düşürür. Ve bu durum ona mama ile ilaç vermeniz gerektiğinde veya bir komut öğretmek için ödül mamasını kullanmak istediğinizde büyük bir problem yaratabilir. Kediniz buna karşı tamamen ilgisiz kalacaktır. Peki ne yapmalı?
Çözüm basit ve mantıklı. Porsiyonlu besleme. Mama paketinizin üzerindeki bilgileri dikkatlice inceleyin. Üretici, kedinizin ağırlığına ve aktivite seviyesine göre günlük tüketim miktarını her zaman belirtir. Sizin yapmanız gereken bu miktarı ölçüp ikiye, üçe, hatta ideal olarak dörde bölerek belirlenen öğün saatlerinde kedinize sunmaktır. Kedinizi düzenli bir programa göre besleyin. Örneğin sabah siz işten geldikten sonra ve yatmadan hemen önce. Evet, ilk başlarda alışmadığı saatlerde sizden mama isteyebilir. Hatta mızmızlanabilir. Ancak bir iki hafta içinde bu yeni düzene tamamen alışacaktır. Böylece sadece kedinizin kilosunu kontrol altına almakla kalmayacak, aynı zamanda mamaya gerçek değerini yeniden kazandırmış olacaksınız. Her öğün onun için küçük, keyifli bir olaya dönüşecek. Mama kabını sürekli erişimden kaldırarak kedinizi sevginizden mahrum etmiş olmazsınız. Aksine ona sağlık ve uzun, aktif bir yaşam hediye etmiş olursunuz. Sıra geldi oyunlara. İkinci hata da tam bu noktada gizli. Üstelik ilk bakışta masum ve sevimli görünen bir sahneyle başlıyor. Gözünüzde canlandırın. Eve minicik, pofuduk bir tüy yumağı getirmişsiniz. Sakarca koşuşturuyor, dünyayı tanımaya çalışıyor ve tabii ki oynamak istiyor. Peki biz ne yapıyoruz? Parmağımızı önünde sallıyor, elimizi battaniyenin altına saklıyor, ayaklarımıza saldırmasına izin veriyoruz. İşte o anlarda içimiz gidiyor, keyifleniyoruz. Kendi kendimize ne komik bir avcı. Zaten ısırdığı hiç acıtmıyor ki ne kadar eğlenceli diye düşünüyoruz. Fakat işte tam da bu noktada farkında olmadan o minik avcının zihnine çok tehlikeli bir program yüklüyoruz. Kelimenin tam anlamıyla onun kendi, yani kedi dilinde ona şunu söylüyoruz. Bak, işte bu av. Bunu ısırabilir, pençeleyebilir ve tırmalayabilirsin. Hatta tırmalamalısın. Aradan aylar geçer. Yavru kedi büyür, yetişkin, güçlü bir kedi olur. Dişleri keskinleşir, tırnakları uzar, pençeleri daha da güçlenir. Ve işte bir gün siz koltuğunuzda sakince otururken pat diye elinize atlar. Bu artık ne sevimli ne de eğlenceli. Canınız acıyor. Durumun ne olduğunu anlamadan kediye kızıyor, onu azarlıyoruz. Oysa kedinin bir suçu yok. Birdenbire agresif veya kötücül olmadı. Sadece onca zamandır ona sabırla öğrettiğimiz şeyi yapıyor. Zihninde sahibinin eli ya da bacağı en iyi oyuncaktır algısı sağlamca yerleşti.
Daha önce buna neden izin verildiğini ve çok eğlenceli olduğunu, şimdi ise neden bağırıldığını anlamıyor. Peki bunun önüne nasıl geçeriz? Kural basit ve asla değişmez. Vücudunuzun hiçbir kısmını oyuncak olarak kullanmayın. Elleriniz kediniz için yalnızca okşamayla, şefkatle, mamayla ve güvenlikle bağdaştırılmalı. Elleriniz sevmeli, okşamalı, av objesi olmamalı. Oyunlar için her zaman aracı oyuncaklar tercih edin. Bu oyuncaklar oltalı kedi sopaları, tüylü çubuklar, lazer işaretleyici, ancak kedide hayal kırıklığı yaratmamak için oyunu mutlaka fiziksel bir oyuncak yakalatmakla bitirin. Toplar veya oyuncak fareler olabilir. Evcil hayvanınızın tüm avcılık içgüdüsünü cansız nesnelere yönlendirin. Böylece hem ellerinizi güvende tutmuş olursunuz hem de kedinizle doğru, güvene dayalı bir ilişki kurarsınız. Bu ilişkide siz sevecen bir sahipsinizdir, evdeki en büyük ve en ilginç av değil. Sıradaki konu kedilerin eğitimiyle ilgili ve bu belki de en hassas başlıklardan biri. Üçüncü hata, yanlış cezalandırma. Açıkça söylemek gerekirse hepimiz kedimizin istenmeyen bir şey yaptığı durumlarla en az bir kez karşılaşmışızdır. Yeni koltuğu tırmalaması, mutfak masasına zıplaması veya çiçek saksısını devirmesi gibi. İlk tepkimiz genellikle bunu hemen durdurmak olur. Peki ne yapıyoruz? Sesimizi yükseltiyoruz. Yüksek sesle hayır diye bağırıyoruz. Bazılarımız daha da ileri gidip kedinin burnuna veya poposuna hafifçe vurabiliyor. Kedilerin yaramazlıklarıyla mücadelede en popüler silah ise bildiğimiz su fısfısı haline geldi. Bunun etkili olduğunu düşünüyoruz. Sonuçta kedi yaptığı şeyi bırakıyor ve kaçıyor, değil mi? Peki sorun çözüldü mü sizce? Aslında hayır. Biz sorunu çözmek bir yana çok daha ciddi yeni bir sorun yaratıyoruz. Köpeklerin aksine kediler sürü hiyerarşisine dayalı sosyal bir düşünce yapısına sahip değildir. Onlar hatalı davranışın cezası kavramını anlamazlar. Siz ona bağırdığınızda veya su fısfıkladığınızda kedinin beyni şu mantık zincirini kurmaz. Koltuğu tırmaladım. Bu yüzden sahibim mutsuz oldu. Bir daha yapmayacağım. Her şey çok daha basit ve ilkel işler. Kedinin beyni şunu kaydeder. Koltuğun yakınındayken üzerime tıslayan bir varlık, yani siz, saldırıyor ya da üzerime su fışkırtılıyor. Kedi bunu kendi yaptığı eylemle ilişkilendirmez. O, bunu sizin varlığınızla ve o belirli yerle ilişkilendirir. Peki ne gibi bir sonuç elde ediyoruz? Öncelikle kedi koltuğu tırmalamaya devam edecektir. Ancak bunu sadece siz ortada yokken yapar. Sorun ortadan kalkmaz, sadece gizlenmiş olur.
İkincisi ve bu en önemlisi, kedinizle aranızdaki güveni zedelersiniz. Evcil hayvanınızın gözünde güvenlik ve konfor kaynağı olmaktan çıkarsınız. Artık onun için ne yapacağı belli olmayan, potansiyel olarak tehlikeli bir varlığa dönüşürsünüz. Kedi sizden kaçmaya, saklanmaya, ani hareketlerinizden irkilmeye başlar. Doğru yol, kediyi cezalandırmak değil, davranışını başka yöne çekmek ve ona alternatifler sunmaktır. Kedi koltuğu mu tırmalıyor? Demek ki iyi, sağlam bir tırmalama tahtasına ihtiyacı var. Onun tırmalamayı sevdiği yerin hemen yanına koyun. Her kullandığında onu övün ve ödül maması verin. Masaya mı zıplıyor? Masayı onun için cazip olmaktan çıkarın. Örneğin, geçici olarak üzerine alüminyum folyo veya çift taraflı bant sererek aynı zamanda ona daha ilginç ve yüksek bir gözlem yeri sunun. Örneğin, özel bir kedi tırmanma kompleksi. Kötü davranışı cezalandırmak yerine iyi olanı teşvik edin. Kendi evcil hayvanınızın düşmanı haline gelmeden istenen davranışı ancak bu şekilde elde edebilirsiniz. Peki ya sevgi ve şefkat? İşte burada en iyi niyetlerle yapılan dördüncü hataya geliyoruz. Kedilerimizi severiz, onlarla vakit geçirmek isteriz ve bu sevgiyi göstermenin en iyi yolunun sarılmak olduğunu düşünürüz. Kedimizin yerinde huzurla uyuduğunu görürüz ve aklımızdan şu geçer: kucağıma alıp seveyim bari. Yanından geçerken dayanamaz, onu kucaklayıp başının tepesini öperiz. Bizim gözümüzde bu bir şefkat gösterisidir. Ama bu durumu bir kedinin gözünden görelim. Ataları sadece yırtıcı değil, aynı zamanda avda olmuş bir kedi için durum üzerindeki kontrol ve hareket özgürlüğü güvenliklerinin temelidir. Onu aniden yakalayıp isteği dışında tuttuğumuzda bu kontrolü elinden alırız. Bir kedi için bu bir sarılma değildir. Bu bir ele geçirmedir. İçgüdülerinde bu bir tehlike sinyalidir, sanki kendisinden daha büyük bir avcı tarafından yakalanmış gibi. Kalbi hızla atmaya başlar, kanına stres hormonları salgılanır. Kedi size düşman olduğu için değil, temel hayatta kalma içgüdüsü ona kurtul diye bağırdığı için çırpınmaya, tırmalamaya, kaçmaya çalışır. Biz genellikle kedi beden dilini yanlış yorumlarız. Gergin kulakları, seyiren kuyrukları, genişlemiş göz bebeklerini görmezden geliriz. O sadece naz yapıyor, şimdi alışır diye düşünerek sevmeye devam ederiz. Ama alışmaz. Her böyle durumda onun bize olan güvenini zedeleriz. Yaklaşmamızı hoş bir okşama ile değil, potansiyel bir tutsaklıkla ilişkilendirmeye başlar. Gerçek sevgi ve kediyle dostluk, saygı ve rıza üzerine kurulur. Kediyle iletişimde altın kural şudur: siz kediye gitmezsiniz, kedi size gelir. İletişim kurmak mı istiyorsunuz?
Kanepeye oturun, onu sakin bir sesle çağırın, elinizi uzatın. Bırakın kendisi gelsin, bacağınıza sürtünsün, kucağınıza atlasın. Temasın başlatıcısı kesinlikle o olmalı. Sevgiyi onun şartlarında kabul etmeyi öğrenin. Bazen bu göğsünüzde doya doya mırlaması olabilir. Bazen ise sadece aynı odada sessizce bulunması ya da size doğru yavaşça göz kırpması ki bu kedi dilinde en üst düzey güven demektir. Şefkatinizi dayatmaktan vazgeçin. Bunun yerine kediye kendi isteğiyle şefkat göstermek isteyeceği koşulları yaratın. İşte o zaman sadece bir tahammül değil, samimi, gönüllü bir bağlılık kazanırsınız. Ve son olarak geldik beşinci hataya. Belki de en sinsi ve fark edilmesi en zor olanı. Zira bu hata bizim yaptıklarımızdan değil, yapmadıklarımızdan, yani eylemsizliğimizden kaynaklanıyor. Davranışlardaki küçük değişiklikleri göz ardı ediyoruz. Kediler gizlenme konusunda adeta birer ustadır. Bu yetenek onlara zayıflık veya acı göstermenin anında bir başkasının avı olmak anlamına geldiği vahşi atalarından miras kalmıştır. Ev kediniz ne kadar sevgi ve özenle çevrili olursa olsun bu kadim içgüdüye boyun eğer. Rahatsızlığını son ana kadar gizleyecektir. Size gelip sahibim karnım ağrıyor demeyecektir. Dayanacaktır. Bu yüzden sorumlu kedi sahipleri olarak görevimiz inanılmaz dikkatli birer dedektif olmaktır. Peki genellikle neyi gözden kaçırırız? Örneğin her zaman sizinle yatakta uyuyan kediniz birdenbire kanepenin altına saklanmaya mı başladı? Biz de herhalde bir şeye küstü ya da kendine yeni bir yer buldu diye düşünürüz. Oysa aslında bu hissettiği ağrı veya rahatsızlık nedeniyle yalnız ve güvende hissedeceği bir yer aradığının işareti olabilir. Veya başka bir örnek. Kediniz aniden en sevdiği yüksek dolabın üzerine zıplamayı mı bıraktı? Buna belki de hiç anlam yüklemeyiz. Oysa kedi için bu, eklemlerinin ağrıdığının ve her zıplamanın ona acı verdiğinin bir işareti olabilir. İştahındaki değişiklikler de bir başka önemli göstergedir. Bugün pek yemedi, herhalde aç değil deriz. Ancak bu durum bir iki gün sürerse bu artık ciddi bir endişe kaynağıdır ve diş problemlerinden sindirim sistemi rahatsızlıklarına kadar onlarca farklı soruna işaret edebilir. Hatta kendi bakım alışkanlıklarındaki değişiklikler bile bir semptom olabilir. Eğer her zaman pırıl pırıl ve bakımlı olan kediniz birden dağınık, tüyleri karışmış görünmeye başladıysa bu onun için yalanmanın acı verici veya zorlayıcı hale geldiği anlamına gelebilir. Aynı durum tuvalet alışkanlıkları için de geçerlidir. Kum kabının dışına tuvaletini yapması her zaman yaramazlık değildir. Çoğu zaman bu, sistit veya diğer idrar yolu sorunlarına işaret eden bir yardım çığlığıdır. Beşinci hata, normalden sapma gösteren herhangi bir davranışı sadece bir kapris veya karakter özelliği olarak görmek ve düşünmektir. Hayır.
Kedinizin alışılmış davranışlarındaki her kalıcı değişiklik, dikkatli bir gözlem gerektiren, hatta çoğu zaman acilen bir veteriner hekime başvurmayı gerektiren bir durumdur. Kedi sahibi olmak, onun avukatı ve sağlığının en dikkatli gözlemcisi olmak demektir. Sizin dikkatliliğiniz, onun yaşam kalitesini artırmakla kalmaz, bir gün belki de hayatını kurtarabilir. Ama kedileri anlamadaki en büyük dönüm noktası, eğitim sandığımız şey de gizli. Gelin şu meşhur su spreyi meselesine geri dönelim. Kanepeyi tırmalayan bir kediye su sıktığınızda o şöyle bir mantık kurmaz. Tırmalıyorum, ceza alıyorum. Hayır, onun beyni farklı işler. O şöyle düşünür. Ben tırnaklarımı törpülerken ve sahibim yanımdayken bir su fışkırıyor. Peki sonuç ne mi? Kedi siz evde yokken kanepeyi tırmalamaya devam eder. Ama çok daha kötüsü size güvenmeyi bırakır. Onun gözünde güvenlik ve mama kaynağı olmaktan çıkar, öngörülemeyen bir tehdit haline gelirsiniz. Sorunu çözmüyor, ilişkinizi yıkıyorsunuz. Bu her türlü ceza için geçerlidir. Kedi suçluluk kavramını anlamaz, o sadece tehlike kavramını anlar. Yani kedi sevmek sadece mama vermek ve okşamak demek değildir. Bu, onun yırtıcı doğasını anlamak, kişisel sınırlarına saygı duymak ve gizli sinyallerini okumayı öğrenmek demektir. Onun için güvenli bir liman olmak, stres kaynağı olmamak demektir. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer evcil hayvanınız hakkında yeni bir şeyler öğrendiyseniz, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece hayvanlar dünyasının diğer sırlarını kaçırmazsınız. Şimdi size bir sorumuz var. Doğrusunu anlayana kadar kedilerle iletişimde hangi hataları yaptınız? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Gelin birlikte öğrenelim.